Yani bu hastalık çok ağır, ölümcül diyebilir misin ki Allah'ın gücü buna şifa vermeye yetmiyor? Böyle mi demek istiyorsun? Hayır. Hastanede yoğun bakımda cihazları çekelim mi diye doktorlar düşünürken bile son saniyemizde yirmi senelik ömrümüz daha olacağını hesap edebiliriz. Böyle müminiz biz elhamdülillah. Bunun için bir kural olarak yandan bir mesele diye hatırlatayım. Son yoğun bakımda hastaya takılan cihazları çektirmek caiz değildir. Yok şurası soğudu, burası soğudu, son dakikaya kadar beklesin. Dirilir mi, düzelir mi, ayağa kalkar mı? Ölü bile dirilir ve dirilecek Allah'ın izniyle. Çürümüş kemikler dirilecek de, hala içinde damarlarında kan dolaşan, ciğeri duran bir adamı niye diriltmesin Allah? Böyle iman ediyoruz biz. Sağlık politikamız bu bizim. Ve hiçbir şekilde bir zavallı ve benden daha hasta olan belki de doktordan bilmeyiz bulduğumuz güzelliği. Allah doktor isimli kuluna iyileştirdi deriz. Yapan eden Allah'tır. Cahil, zil zurna cahilce Allah hasta etti, doktor iyi etti demeye gelecek batıl sözler kullanmayız. Hastalık politikamız.